Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle çok güzel bir e, fotoğraf paylaşmak istiyorum. Yine fan sayfaları tarafından paylaşılmış. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, fanlar her iki ünlümüze destek oluyorlar arkadaşlar. Sabırsızlıkla onlardan yeni haberler e, bekliyoruz. Arkadaşlar, Özge Yağız'la Gökberk Demirci'nin çok güzel bir fotoğrafının, kendi evlerinden olan bir fotoğrafını paylaşmışlar ve daha iyisini istemiyorum, seninle olmak yetiyor bana diye e, yazmışlar. Aşk dolu fotoğraftan aşk dolu e, sözler arkadaşlar. İnşallah e, haberler doğru çıkar. Bildiğiniz gibi son zamanlarda Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın parmağındaki nişan yüzükleri e, onların hala birbirlerini çok sevdiklerini ve nişanı atmamaları arkadaşlar. Bu e, aşk e, bitmemiş bir küslük diyelim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.